Lan bu evde ütülü gömlek bulunmaz mı?
Ay!
Attırma tepemi!
Ay canım işte burada, ne bağırıyorsun? Aa!
Bağırmasam işler yürümez.
Dur, ters giydiriyorsun, ay!
Lan sen de karı mısın, hadi tut şunu!
Ay, ay, ay!
Eşekten karı olmaz ya, biz olduruyor işte. Lan gel buraya, ne bu lan bu? Benim kızlarım boyanır mı? El aleme rezil mi diyeceksin, sil şunu!
Boyalı daha güzel oldum değil mi anne?
Defol rezil, sil yüzünü!
Ama bey, ay, ay!
Kes sesini, beğenen boyasız da beğenir. Hadi! Para var, pul var, evde karı yok. Lan acep şu kızın sıfatını ecik boyasa mıydık ne?
Ses etme Kara Murat.
Lan böyle esaslı bir günde evin içine horoz sokulur mu lan? Çabuk defet dışarı!
Vurma be baba! Zaten Kara Murat hasta. Ne olur odamda kalsın be!
Lan inci başlarım horozunun dibine, at dışarı lan! Lan deli bir de ne olsa kuş sütüyle beslerim ya!
Geldiler, geldiler!
Pencereden görünme sakın, kendini dirhemine sat!